Palandöken Kayak Merkezi'ne ekim ayı ortasında kar yağdı. Turizmciler sezonun erken açılması için umutlandı. Palandöken Kayak Merkezi teknik altyapısı uluslararası standartlarda uzun pistleri, lüks otelleri ve kar kalitesiyle adından söz ettiriyor. Üstelik havalimanına yirmi, kent merkezine ise dört kilometre uzaklığıyla ziyaretçilerine kolay ulaşım ve konaklama imkanı sunuyor. Her yıl binlerce turist ağırlayan Palandöken'de yeni sezon hazırlıkları tamamlandı. Şehir merkezine mevsimin ilk karı ekim ayı ortasında düştü.
Bu yıl uzmanların e, öngörüsü neticesinde kışın erken geleceği, çok zor ve çetin geçeceği, kar e, olayının bayağı yoğun bir şekilde olacağı söyleniyordu ve bu uzmanların dediğini bugün gördük.
Tamamen beyaza bürünen Palandöken'deki bu durum turizmcileri oldukça heyecanlandırdı. Turizmciler sezonu daha erken başlayabileceği beklentisinde.
E, özellikle Palandöken e, birçok özelliğiyle öne çıkıyor her yıl. E, bu yıl ise bir artımız e, kışın karın erken gelmesi, sezonun daha daha erken açılmasını sağlıyor bizim için.
Erken yağan kar rezervasyonlara da yansıdı.
E, tabii ki şu an rezervasyonlar başladı Ağustos ayı itibariyle. Bugün özellikle karın yağdığı, bugün e, otel yöneticilerle görüşmemiz neticesinde telefon trafiklerinde ciddi bir yoğunluk olduğunu görüyoruz.